Enne Muhammeden Resulullah. قد قامت الصلاة.
إياك نعبد
تباركت يا ذا الجلال.
Bunları renk tüpleri var. Her renge ait ayrı ayrı farklı tüplerden gereken. Evet. Masal kahramanı.
Şu yukarıdakiler falan da alsın.
Evet. Zamana bağlı. Mesela şu resmi bir oturuşta hemen yapılmıyor. Bunu bir haftada falan yaptım. Bitiriyor. Lise yıllarından itibaren aslında lise yıllarından itibaren başladım resim yapmaya. O zaman tabii resim defteri alıp da resim yapayım diye karalamak yerine ders defterlerimizin iç sayfalarına karalayarak başladım. Boş derslerde ya da ders dinlerken bir taraftan da elim boş durmuyordu. Karalama yapıyordum. O günden bugüne kadar karalamaya devam ettik. Hala elimizden geldiği kadar boş zamanlarımda resim yapmaya gayret ediyorum. Atölye gibi kullandığım bir odam var. Orada boş olduğum zamanlar, izinli olduğum zamanlar evde yapıyorum. Onun dışında camide vakit aralarında eğer işim olmazsa, bir yere gitmezsem yine o şekilde camide karalıyorum. Din görevlileri ve camiler haftası dolayısıyla müftümüzün de teşvikiyle bir resim sergisi de açmıştık o zaman. Halktan da çok rağbet görmüştü. Hatta insanların çok ilgisini çekmişti. Gençlere ve çocuklara da çok güzel örnek olduğunu düşünüyorum. Afyonlu olduğumuz için Afyon tarihi bir şehir. Özellikle Afyon'un tarihi mekanlarını, özellikle tarihi camilerini, yukarı kısımda kalenin etrafındaki Ulu Cami ve çevresini, eski Afyon evlerini, onları resmetmeye çalıştım. Daha sonra Tanıdık arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun, daha sonra çok göz önünde olan meşhur siyasilerin, ne bileyim sanatçıların, sporcuların resimlerini karaladık. Aynı zamanda portrelerini. Evet. Yaptığımız resimleri hep kimin resmini yaptıysak o arkadaşlara hediye ettik. Sergiden sonra hep hediye ettim. Diğer kalan resimlerimi de arkadaşların güzel, mutlu günlerinde, mesela düğününde, nişanında böyle bir çerçeve yaptırarak onlara hediye ettim. Tabii sergi açtığımız dönemde kendi cemaatim dahi resim karaladığımı, kara kalem resim yaptığımı bilmiyordu. Böyle bir resim sergisi açtığımda cemaatimden çok güzel dönüşler oldu. Daha sonra çevremden, halktan, insanlardan, yani bir cami din görevlisi resim yapabiliyormuş, bu işleri yapabiliyormuş şeklinde çok güzel dönüşler oldu. Ben şuna inanıyorum, her insanın içerisinde gizli, saklı bir yeteneği mutlaka vardır. Bazen bu yeteneğini başka insanlar ortaya çıkarır. Bazen de insan kendi yeteneğini kendisi ortaya çıkarır. Ben resim konusunda yetenekli olduğumu düşünüyorum. Kendi kendime karalayarak hiçbir ders, kurs almadan, görmeden bu şekilde resim yapmaya devam ediyorum. Zaten bizim işimiz, bizim görevimiz belli. Biz din hizmeti sunuyoruz insanlara. Ama insanların aklında, kafasında şöyle bir şey var. Din hizmeti sunan insanlar, imamlar, müezzinler, din adamları işte camide namaz kıldırırlar, müezzinlik ederler, ezan okurlar. Din hizmetleriyle ilgilenirler. Onun dışında çok fazla sosyal aktivitesi yoktur gibi bir algı var. Ben o algıyı da yıkmış olduğuma inanıyorum. Bir din görevlisinin böyle sanatsal faaliyetlerle uğraşması insanlara çok enteresan geliyor. Bir şeyin resmini yapmak değil, resim yaparken kendimizden çıkmak, hayallerimizi resme dökebilmek, gençlerle irtibat kurabilmek, onlara yapabildiğimiz kadar doğruyu, iyiyi, güzeli onlara anlatabilmek, gösterebilmek. Resim yapmak insanın kalbindekini, içindekini, hayalini dışa yansıtmak demektir. İnsanın hayali bittiği zaman resim yapmayı bırakır. Ben de içimde hayallerim devam ettiği müddetçe resim yapmaya devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu 2014'te yaptık bu resmi ama çok hediye etmek isterdik. Nasip olmadı.